Hava direncinin önemsiz olduğu ortamda bir çocuk yerden h yüksekliğindeki topu yukarı doğru v0 hızıyla fırlatıyor. Topun hız zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre topun yerden yüksekliği olan h değerini bulunuz demiş. Bakalım. Yukarıya artı yön kabul ettik. Yukarı çıktıkça yavaşladık, yavaşladık, yavaşladık. Tepe noktasına 1 saniyede ulaşmışız. Durmuşuz. Yön değiştirip aşağıya doğru hızlanmışız ve toplam hareket süremiz 4 saniye olmuş. Şurası bizim çıkış süremizdir. Şurası da bizim iniş süremizdir. Hocam hani bunlar simetrikti? Çıkış süresi 1, iniş süresi 3, uçuş süresi 4, değil mi? Burası uçuştu aslında. T çıkış artı T inişi temsil ediyordu. Bu adam 3, bu adam 1. Simetrik olmadı hocam. Çünkü hareket simetrik değil. Başladığım noktaya düşmedim ki, başladığım noktanın da altına düştüm. Çocuk balkondan yukarıya atmış ve bir daha da tutmamış. Bahçeye düşmüş top. Topu fırlattım. 1 saniyede yukarıya çıkıyorsa, hızının 0 olduğu yere çıkıyorsa biz bunu 10 ile fırlatmışız demektir. Çünkü saniye başına hızım 10 değişecek. V0'ı G'ye böleceğim çıkış süresini bulurken. Sonra 3 saniyede de yere düşmüşüz. Toplam hareket süresi 4. Buradan sonra serbest düşme yaptığımızı konuşmuştuk. 3 saniyede düşecek. Kaç metre kaç metre düşer? 5 metre düşer. 15 metre düşer. 25 metre düşer. Benim h dediğim şey 15 artı 25'tir. Hocam 5'i niye almadınız? Çünkü 5 dediğim yer aslında şu mesafeyi temsil ediyor. Çünkü 10 ile fırlattığım adam 5 metre yukarıya çıkar. İlk hızı 10. Son hızı 0. Sadece ve sadece şurayı bulmaya çalışıyorum şu an. Bölü 2. Bu ortalama hızdır. Kaç saniyede çıkıyorum yukarıya? 1 saniyede. Burası 5 yapar. Bu da 5 metre yapar. 5 metre çıktım. 5 metre indim. Aynı seviyedeyim. Sonra 15 metre düşeceğim. Sonra 25 metre düşeceğim. H değeri toplamda 40 metredir. Mesela yere çarpma hızını da sorabilirdi. Sormuyor ama yere çarpma hızı büyüklük olarak 30 metre bölü saniyedir. Yönü de katacaksam eksi 30'dur. Niye 30? Çünkü serbest düşme yaptık şuradan. 3 saniyede düştük. Buradan geçerken hızım 10. Bak şununla simetrik. 10'la fırlattıysam aynı seviyeden 10'la geçerim. Şuradan geçerken 20, yere çarptığında da 30 oldu. Ya da grafikten bulabilirsin. Şu V0 dediğim şey 10. Bu grafiğin eğimi yer çekimini verir. Hız zaman grafiğin eğimi ivmeyi verdiği için şuraya bir açı kondurursam bu açının karşısı burasıdır. Komşusu burasıdır. Komşusunda 4 var değil mi? Şuranın tamamı 4. 10 çıkması için o zaman bu sarı bölgenin 40 olması gerekir. Şurası 10 olduğuna göre buraya ne kalır? 30 kalır. Demek ki şurası eksi 30 metre bölü saniyedir. Yere çarpma hızıdır. Ya da bu soruyu direkt çözebilirdik. Bazı kitaplarda olan ama o formüle gerek olmadığı için, formülü de sevmediğinizi bildiğim için konu anlatımında vermediğim, kendim soru çözerken veririm ya dediğim formül. Şimdi tam olarak oradayız. Kendim soruyu çözerken veriyorum. Sonuçta bana sorulan şey yer değiştirme. Topun ilk konumu burası, son konumu burası. Topu biz yine yana doğru fırlatmıyoruz. Top aslında yukarıya doğru gidiyor. Ben balkondan elimi uzattım, yukarıya doğru fırlattım. Çıktı, çıktı, çıktı. Tam elime düşecek. Elimi çektim. Aşağıya doğru düşmeye devam etti. Yani bu tek bir hat. Bu adamın yer değiştirme vektörünü çiz dersem aslında şunu çizersin. İlk konum, son konum. Yer değiştirme O zaman h'ın ta kendisidir. Bizim yer değiştirme formülümüz ne? H eşittir V0t eksi 1 bölü 2 gt kare. Yukarıya fırlatıldığında böyle yazıyoruz. Bunu yazıp çözmeye çalışırsan çözemezsin. Çünkü ezberledin. Ne dedim? Duruma göre bu vektörler değişir, işaretler değişir. Mesela şu an bu soruda bu formülü kullanacaksan h'ın başına eksi koymalısın. Niye? Çünkü h vektörü, bulmaya çalıştığım kırmızı vektör aşağıyı gösteriyor, eksi yönü gösteriyor. Yukarısı artıyor. H vektörü aşağıyı gösteriyor, başında eksi var. V0 ilk hız yukarıyı gösteriyor, başında artı var. Yerçekimi ivmesi her zaman aşağıyı gösterir. O yüzden başında eksi var. Eksi h'ı arıyorum, bilmiyorum. İlk hızımız kaç? İlk hızımızı 10 bulmuştuk. 10 çarpı toplam hareket süresi. Ben yer değiştirmeye eksi h dediysem, şu kırmızı vektör dediysem hareketin toplamına bakıyorum demektir. İlk konum başlangıç, son konum en son bitiş. Dolayısıyla hareket sürem, toplam hareket sürem 4. Eksi 5 çarpı G'yi 10 aldım. 4'ün karesi 16. 40 eksi 80 eşittir eksi h. Eksi h eşittir eksi 40. H eşittir 40 metredir. Az önce bulduğumuz gibi. Hava sürtünmelerinin önemsiz olduğu bir ortamda 30 metre bölü saniye sabit hızla düşey yukarı doğru hareket eden bir balon şekildeki gibi yerden 135 metre yükseklikte iken bir cisim balona göre serbest bırakılıyor. Buna göre cisim yere çarptığında balonun yerden yüksekliği kaç metredir diye bize sorulmuş. Bu sorularda dikkatli olmalısın çünkü bu sorularda bileşke hız var. Balona göre demiş, bağıl hareket var. Şuna göre, buna göre. Balondaki bir adam topu serbest bırakıyor. Hız kazandırmıyor. Kenardan bakan adam, yerden bakan adam, yani yere göreye çevirdiğimizde biz bu durumu, bu topun ilk hızsız olarak aşağıya doğru serbest düştüğünü görür müyüz? Hayır, görmeyiz. Çünkü her ne kadar balondaki adam bunu serbest bıraktığını zannetse de balon yukarıya doğru 30 metre bölü saniyelik bir hıza sahip. O zaman bu cisim de adamın elindeyken balonun bir parçası olduğu için bu cismin de başlangıçta yukarıya doğru 30 metre bölü saniyelik bir hızı vardı. Kenardan bakan adam bunu serbest düşme yaptığını görmeyecek. Yukarıya doğru 30'la fırlatıldığını görecek. Bir deney videosuyla bunun ne demek olduğunu anlayalım. Bir balon var adamın elinde. Arabada giden bir arkadaş bu. Bu adam elindeki cismi, bir balonu serbest bıraktı. Serbest bıraktığında serbest düşme yaptığını görecek ve dümdüz aşağı düştüğünü görecek. Biz de bu bakış açısından öyle görüyoruz yani. Elimden bıraktım, ona bir hız kazandırmadım. Dümdüz gittiğini görüyorum. Fakat yere göreye çevirdiğimde, kenardan bakan adama göre çevirdiğimde dikkat et, bu adam nereye gidiyor? Bıraktığında şurada bir yerde bıraktı. Şu an sağ tarafa doğru gidip düşüyor. Aslında henüz öğrenmediğimiz ama bir sonraki derste öğreneceğimiz yatay atış hareketi yapıyor. Çünkü bu balonu serbest bırakmıyor aslında. Öyle zannediyor. Arabanın sağ tarafa doğru bir hızı var. O zaman balonun da sağ tarafa doğru bir hızı var. Çünkü balon da çocukla beraber arabanın bir parçası. O yüzden çocuğun da hızı olduğu için bunu algılayamıyor. Direkt düştüğünü görüyor ama kenardan bakan adam hepsini görüyor. Çocuk serbest düşme yaptığını görürken kenardan bakan adam bunun ileriye doğru da gittiğini görüyor. İşte ikisi birlikte aynı anda gözüküyor şu an. Şahane bir açı. Gördüğün gibi iki farklı hareket durumu var. Halbuki balon aynı balon, düştüğü yer aynı yer.
Ama iki farklı gözlemci bu şekilde yorumluyor. Şimdi bizim videodaki balonla şuradaki balonu karıştırmayalım. Oradaki balon cismin kendisiydi. Buradaki balon ise o videodaki araba görevi görüyor. Bunları karıştırma. Balonun içindeki adam bu cismi serbest bıraktığını zannediyor ama dediğimiz gibi bunun bileşkesini almalıyız. Arabanın hızını da eklemeliyiz. Araba yukarıya doğru 30'la çıkıyorsa o zaman cisim de yukarıya doğru 30'la çıkıyor. Kenardan bakan adam bunların toplamını görecektir. Peki bunu anladıysak artık klasik bir atış sorusuna dönüşmüştür. 30'la yukarıya doğru hıza sahip olan bir adam önce yer çekiminin etkisiyle yukarı doğru çıkarken yavaşlayacak, yavaşlayacak, yavaşlayacak. Görelim diye sağ tarafa çiziyorum yoksa yine aynı hatta kalacağını biliyorsun. Sonra anlık olarak hızı 0 olacak. Sonrası serbest düşme. Aşağıya doğru hızlanacak ve burada bir yerde yere çarpacak. Acaba kaç saniyede toplam yere çarptı? Hareket süresi nedir? Şimdi 30'la fırlattıysam ben bu adamı saniye başına hızı 10 azalacağı için 3 saniyede yukarıya çıkacağını söyleyebilirim. 3 saniyede de aynı seviyeye geleceğini söyleyebilirim. Bu hareket simetrik olacaktır ama aynı seviyeye kadar. Şuradan sonrası serbest düşme. 3 saniye düşürelim. 5 metre düşer, 15 metre düşer, 25 metre düşer. O zaman çıkarken de bu gerçekleşmiş. Yani 30'la fırlatılan adam 25 metre çıkmış, 15 metre çıkmış, 5 metre çıkmış ve tepeye ulaşmış. Peki düşmeye devam edeceğiz. Bu seviyeden sonra 35 metre düşeceğiz, 45 metre düşeceğiz, 55 metre düşeceğiz. 55'te durduruyorum. Niye? Çünkü bu seviye ile bu seviye arası 135 metreymiş. O zaman ben de bu seviye ile bu seviye arasında 135 metre olacak kadar yazdım. Sayılar da çok güzel geldi. Şablonumuza uydu. Şimdi 3 saniyede çıktık. 3 saniyede aynı seviyeye geldik. Bu sayıların her biri 1 saniye demekti. Bu sayıların her biri de 1 saniye demek. 1 saniyede yer değiştiriyoruz o mesafeleri. O zaman aşağıya düşüşümüz 6 saniye. Yukarıya çıkışımız 3 saniye. Uçuş süremiz 9 saniye. Cisim yere çarptığında bu balonun yerden yüksekliği nedir diye soruyor. Bu balon olduğu yerde durmuyor. Bu adam yukarı gitmeye devam ediyor. Cismi bıraktık ama bu hala çıkıyor. Normalde 135 metre yukarıdaydı. 9 saniye daha çıkacak yukarıya. Bu adam sabit hızla gidiyor. Şahane. X eşittir VT'de direkt yazabiliriz. Ortalama hız falan yapmıyoruz. Hızı hep 30. 9 saniye daha çıkarsa 270 metre çıkmış olur. Şuraya bir yere gelmiş olur atıyorum. Şurası 270 metredir. Bir de 135 vardı zaten. Sorumun cevabı 405 metre olur diyebiliriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda aralarında 180 metre olan K ve L cisimleri şekildeki gibi birbirlerine doğru aynı anda atılıyorlar. Buna göre cisimlerin karşılaşma sürelerini bulunuz denmiş. Şimdi bu soru hem çok kolay bir soru hem de çok zor bir soru. Önce klasik yöntemle çözeceğim, sonra kolay yöntemini öğreneceğiz. Aslında sen bu kolay yöntemi daha önce kullandın. Belki de şu an sezmiş de olabilirsin. Ama önce normal çözümü bir yapalım. K cismini aşağıya doğru fırlatıyoruz. Aşağıya doğru fırlatacağız. Gitgide hızlanacak. Belli bir yer değiştirmeye sahip olacak. Şuraya bir yere gelecek. L cismini yukarıya doğru fırlatacağız. Bu gitgide yavaşlayacak. Belli bir yer değiştirmeye sahip olacak ve buraya bir yere gelecek. İşte bunlar çarpışacaklar. K cismi niye hızlandı? Çünkü aşağı fırlattık. Ağırlıkla hız vektörü aynı yönde. Onu gitgide hızlandırır. L niye yavaşladı? Çünkü yukarı fırlattık. Ağırlıkla hız vektörü zıt. O yüzden gitgide yavaşladı. Çarpışma anlarındaki hızını biliyor muyuz?
Bilmiyoruz. Ama biri 30'dan daha büyük, biri de 60'tan daha küçük. Ne kadar süre sonra çarpıştıklarını bilmediğimiz için son hızlarını hesaplayamıyoruz. Son hızlarını hesaplasak ortalama hızdan falan filan hemen yer değiştirmeleri buluruz. Ama bilmiyoruz. O zaman şöyle yapalım. Bu mavi şey yer değiştirme. O yer değiştirme nasıl bulunuyor? Formül kullanacağız mecburen. H eşittir ilk hız çarpı zaman artı 1 bölü 2 G çarpı T kare. Aşağı doğru fırlatma hareketinde yer değiştirme denklemin buydu biliyorsun. Arada artı alıyorduk. Bu kırmızı yer değiştirme H üssü diyelim buna. V0T eksi 1 bölü 2 GT kareydi. Yukarı doğru fırlatma hareketinde burayı eksi alıyorduk biliyorsun. Bu iki ifadenin toplamı bu mavi vektörle kırmızı vektörün aslında şiddetlerinin toplamıdır ve 180'i vermelidir. Toplayalım. H artı H üssü 180 eşittir. Artı 1 bölü 2 GT kare eksi 1 bölü 2 GT kare birbirini götürdü mü? Evet. Şuradaki V0 dediğim şey K'nın ilk hızı 30. Buradaki V0 dediğim şey L'nin ilk hızı 60. O zaman 30T artı 60T oldu. 90T eşittir 180 oldu. T eşittir 2 saniye çıktı. Bu adamlar 2 saniyede karşılaşırlar. Bu uzun yöntemdi. Kısa yöntem şu. Bunun nehirde hareket probleminden hiçbir farkı yok. Bunun rüzgarlı havada iki tane helikopterin karşılaşma sorusundan hiçbir farkı yok. Nehirde harekette de benzer bir şey çözdük. Akıntı vardı. Bir yüzücü akıntıyla aynı yönde, diğer yüzücü akıntıya zıt yönde yüzüyorlardı. Kaç saniye sonra karşılaşırları konuştuğumuzda orada da ispatını yapmıştım. Karşılaşma süreleri akıntıdan bağımsızdı. Akıntı onları etkilemiyordu. Çünkü birini ne kadar hızlandırıyorsa öbürünü de o kadar yavaşlatıyordu. Dolayısıyla toplam etkisi sıfır oluyordu. Süreyi etkilemiyordu. Yeri etkiliyordu hatırlarsan. Rüzgarlı helikopter sorusunda da aynı mantık var. Rüzgar bu tarafa esiyor. Rüzgarla aynı yönde uçan helikopter bir de rüzgara zıt yönde uçan helikopter karşılaşma süresini soruyordu. Rüzgarın hızının bir önemi yoktu. Burada da aynı şekilde nehir yok, rüzgar yok, yer çekimi var. Aşağıya doğru yer çekimi var. Bunu ne kadar hızlandırıyorsa aynı sürede bunu da o kadar yavaşlatıyor. Akıntı gibi. O zaman hareketin toplamına baktığımızda ikisinin etkisi birbirini götürür. O zaman sanki hiç yer çekimi yokmuş gibi düşünebilirim. Hiç yer çekimi olmasaydı ne olurdu? Bu adam hızlanmazdı, bu adam da yavaşlamazdı. Sabit hızlarla giderlerdi. Soru şuna döndü. Bir cisim var 30'da böyle geliyor, diğer cisim var 60'da böyle geliyor. Aralarında 180 metre var. Kaç saniye sonra karşılaşırlar? Harekette çözdük biz bunun aynısını. Bağıl hareketten kolaylıkla yapabiliyorduk. Mesela K arabası gözlemci olsun. L'yi nasıl görür? K der ki ben duruyorum, L bana doğru geliyor der. Ama 60'la geldiğini görmez. Neyle geldiğini görür? 90'la geldiğini görür. Çünkü zıt yönde gidiyorsa arabalar birbirlerine baktıklarında hızlarının toplamı kadar görüyorlardı hatırlarsan. Aynı yönde giderlerse çıkartıyorduk, zıt yönde giderlerse topluyorduk. Dolayısıyla K arabasının gözünden ben bu soruyu çözersem diyor ki ben burada duruyorum. L 90'la bana doğru geliyor. 180 metre mesafe kat ediyor. X eşittir VT. Çünkü bana çarpması için 180 metre gelmesi lazım. 180 eşittir. Bağılız yani 90 çarpı zaman. Bak zaman ne geldi? 2 saniye geldi. O uzun denklemlerle ne bulmuştuk? Yine 2 saniye bulmuştuk. Bunlar hızlanıyor ya da yavaşlıyor gibi düşünmek zorunda değil. Yer çekimi yokmuş gibi davranabilirim. Çünkü yer çekimi bunların karşılaşma sürelerini etkilemez.
Çünkü 30'u ne kadar hızlandıracaksa 60'ı da o kadar yavaşlatacak. Yani artı 1 bölü 2 gt kare ile eksi 1 bölü 2 gt kare birbirini götürecek. Çünkü şurası ne kadar hızlandığını verir, şurası da ne kadar yavaşladığını verir. Onun yer değiştirme karşılıklarıdır. Hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda bir cisim belli bir hızla yukarı doğru fırlatılıyor. Cismin çıkabildiği maksimum yükseklik h, hareket süresi t'ymiş. Aynı deney ay yüzeyinde tekrarlansaydı çıkabileceği maksimum yükseklik ve t nasıl değişirdi diye sormuş. Hemen bunu simülasyonda görelim. Bir cismi 10 metre bölü saniyelik hızla yukarıya doğru fırlatıyorum. Dünya yüzeyindeyiz. İnsan fırlattık. Kaç saniyede yukarı çıkmış? 1.02 saniyede yukarı çıkmış. 5.1 metre yukarı çıkmış. Eğer ben burada yer çekimi ivmesini 9,81 değil de, yani dünya değil de ay yaparsam. Ay dediğim şey 1,6. Fakat o kadar inmeme izin vermiyor. Olsun, daha küçük bir şey olması yeterli bizim için. Sonuçta artar mı azalır mı diye bakacağız. Yer çekimi ivmesini yaklaşık yarıya indirdim. Ki biz lise müfredatında 10 aldığımız için tam yarıya indirdim. Acaba yükseklik ve zaman nasıl değişir? Fırlattım yukarıya. Gördüğün gibi çok daha yukarıya çıktı ve daha uzun süre hareket etti. Baktığımda hareket süresi 2 saniyeye çıktı. Az önce 1 saniyeydi. 1.02 idi. 9,81 değil de 10 alsaydım 1 olacaktı. Yükseklik 5 civarıydı. Şimdi 10 civarı oldu. O da arttı. Mantıklı yani, yer çekimi zayıflarsa ben yukarı doğru fırladığımda beni daha az yavaşlatırsın. Ben yavaşlamam. Zor yavaşlarım. Yavaşlayamadığım için de çıktıkça çıkarım. H artar. Çıktıkça çıktığım için hareket sürem uzar. Dolayısıyla H artar, T artar. Ya da simülasyon bilmiyoruz hocam biz. Biz nasıl yapacaktık? Çıkış süresi nasıl bulunuyor? Fırlatma hızının yer çekimine bölünmesiyle bulunuyor. 30 ile fırlatırsam bir cismi 3 saniyede çıkar diyorum. Çünkü yer çekimine bölüyorsun. 50 ile fırlatırsam 5 saniyede çıkar diyorsun. Çünkü 10'a bölüyorsun. O zaman sen bunu ay yüzeyinde yaparsan şunu küçültmüş olursun. Çıkış süren artar tabii ki. Yüksekliği nasıl bulacağız? Bir cismi yukarı doğru fırlatıyoruz. Yavaşlıyor, yavaşlıyor, yavaşlıyor ve burada anlık olarak duruyor. Çıkış süresi dediğim şey işte bu mesafedir. H max'tır. Bunu mekanik enerjinin korunumundan bile çıkartabileceğini söylemiştim az önce. Ya da zamansız hız denkleminden çıkartabileceğini söylemiştim. H max'ın bir formülü var demiştim. O da aklına gelmiyorsa ortalama hızdan yap. H max yani x dediğim şey ortalama hız çarpı hareket süresidir. Ben H max kadar yer değiştirmeyi incelediğim için hareket sürem t çıkışı kapsar sadece. Şimdi ilk hızım v, son hızım 0. O zaman ortalaması v bölü 2'dir. T çıkış çarpı H max olur. Ne dedim? T çıkış artar dedim. T çıkış artıyor. Fırlatma hızım değişmiyor. Dolayısıyla ortalama hızım da değişmiyor. V hızıyla fırlayacağım. En nihayetinde hızım tepede 0 olacak. Ortalama o zaman hep V bölü 2. Eşitliğin sağ tarafı büyüdüğü için eşitliğin sol tarafının da büyümesi lazım. Çünkü burada bir eşitlik var. H max artar diyebiliriz. Geldik dersimizin son sorusuna. Hava direncinin ihmal edilmediği. İşte şu ana kadar hava direnci ihmal ihmal dedik. Bir tek limit hız konusunda hava direncini dikkate almıştık. Şimdi yine dikkate alacağız. Hava direnci ihmal edilmiyor. Böyle bir ortamda cisim yukarı doğru şekildeki gibi fırlatılıyor. Buna göre cismin yukarı çıkarken, maksimum yükseklikteyken, aşağı inerken sahip olduğu ivme büyüklüklerini kıyaslayınız diyor. Bakalım. Biz şunu biliyoruz. Hava direnci dediğimiz şey hıza bağlıdır. Sabit sayı, kesit alanı cismin hızının karesine bağlıdır.
Ve gittiğim yöne terstir. Yukarı çıkarkenki ivme büyüklüklerini kıyasla diyor. Şimdi biz yukarı çıkıyoruz. Şurada bir yerdeyiz. Hız vektörümüz böyle. Üzerimize etki eden kuvvetler. Ağırlık her zaman aşağıya doğru. Yukarı çıkarken hava direnci de bana aşağıya doğru etki edecek. Hareketime ters yönde. Dolayısıyla üzerimdeki net kuvvet bu iki kırmızı vektörün toplamıdır. Aynı yönü gösteriyor. F eşittir ma yazarsam A çıkış diyelim buna. Niye A çıkış dediniz hocam? Her yerde ivme aynı çıkmayacak mı? Çıkmayacak. Hava direnci yokken sadece mg varken hep G çıkıyordu. Şimdi sadece mg yok ki, bak buraya bir kuvvet daha geldi. İvme değişecek. O zaman yukarı çıkarken bu iki kuvveti toplaman gerekiyor. Bölü M yapabilirsin hatta A çıkışı yalnız bırakmak istiyorsan. Bu çıkış. Tepe noktasına geldim. Şuradayım. Anlık olarak durdum. Hızım sıfır. Üzerimdeki kuvvetler. Aşağıya doğru ağırlık var. Hava direnci var mı? Yok. Çünkü V yerine 0 yazarsan burada olduğu gibi hava direnci olmaz. Havanın içinde gitmen lazım dirence maruz kalmak için. O zaman tepe noktasındayken F eşittir ma yazdığımda net kuvvet mg'dir. Çarpı m tepe diyelim buna. Bu m'ler birbirini götürür. Hatta götürmesin. Şuna benzetelim. Götürmeden yazalım. A tepe dediğim şey mg bölü m'dir. Mesela şu an çıkış ivmesinin tepe noktasındaki ivmeden büyük olduğunu görüyorum değil mi? Çünkü burada mg'yi bir şeyle toplayıp m'e bölüyorum. Burada tek başına m'e bölüyorum. O zaman çıkış daha büyük. Gelelim aşağıya inerken. Cismimiz burada bir yerde. Aşağıya doğru gidiyoruz. Üzerimize etki eden kuvvetler. Ağırlık her zaman aşağıya. Ama bu sefer hava direnci yukarıya. Gittiğim yöne ters. O zaman net kuvvet. Bunlar zıt olduğu için çıkartmam lazım. Mg eksi hava direnci olacaktır. Eşittir M çarpı A iniş. A iniş dediğim şey mg eksi hava direnci bölü M olacaktır. Hepsinin paydasında M var. O zaman pay kısımlarına bakacağım. Şurada toplama işlemi var. Bu en büyük. Burada çıkartma işlemi var. Bu en küçük. Bu da ortancı olacaktır. Çıkış ivmesi büyüktür tepe noktasından. O da büyüktür iniş ivmesinden. Yani bu adamın çıkarkenki hız değişimleriyle inerkenki hız değişimleri aynı değil. Cismin çıkış ve iniş sürelerini kıyaslayınız diyor. Hocam simetrikti. 3 saniyede çıkıyorsa 3 saniyede iniyordu. Artık öyle olmayacak. Çünkü ivmeler değişti. Şimdi hava sürtünmesinin olduğu ortamda bir deney yapıyoruz. Cismimizi 20 metre bölü saniyelik hızla yukarı fırlatacağız. Sürtünme var, hava direnci var. Hatta hava direnci çok olsun diye cismin çapını maksimum yaptım. Kesit alanı büyüsün ki hava direnci daha fazla etki etsin ve onun etkisini görelim. Yukarıya doğru fırlattım bu arkadaşı. Çıktı ve aşağıya indi. Yukarı çıkma süresiyle inme süresi simetrik çıkacak mı? Çıkmaması gerektiğini söyledik. Çünkü çıkış ivmesiyle iniş ivmesi aynı değil. Aynı mesafeyi farklı ivmelerle kat ediyorlar. Çıkarkenki yavaşlama ivmesi büyük, inerkenki hızlanma ivmesi küçük. Bakalım çıkma süresi 1,37 saniyeymiş. Toplam hareket süresi yerde ölçülecek. Toplam hareket süresi 3 saniye. 1.37'de çıkmış, 1.63'te inmiş. Çıkma süresi kısa, inme süresi uzun. Simetrik değil. İnerken daha uzun sürede inmiş. Hocam hızlanan adam nasıl daha uzun sürede iner? Bakalım. Şöyle düşün. Hava direnci varsa sürtünme gibi düşün. Mekanik enerji korunmaz. Isıya dönüşür. Dolayısıyla Ben burada bu cismi 30 metre bölü saniyelik hızla fırlatırsam normalde hava direnci olmasaydı 30 metre bölü saniye ile geri dönerdi. Simetrik olurdu. Bu niye böyle oluyordu? Çünkü şuradaki enerjim neyse buradaki enerjim de o olmalıydı. Buradaki kinetik enerjim 1 bölü 2 mv kare ise yere göre potansiyel yok zaten. O zaman bu benim mekanik enerjim. Buradaki kinetik enerjim de o olmalıydı. Zaten cisim aynı cisim. M yerine aynı şeyleri yazıyoruz. 1 bölü 2 sabit sayı. O zaman V kareler eşit olmalı. Burada 30'un karesini alıyorsam burada da 30'un karesini alacağım. Ama ne dedim? Hava direnci benim mekanik enerjimi azaltır. Sürtünme gibi ısıya dönüştürür. Geri geldiğimde sallıyorum burada 900 joule mekanik enerjim varsa burada daha az olmalı. Sallıyorum 400 joule olmalı. 900 joule 30 hızdan geliyorsa kareden dolayı 400 joule 20 hızdan gelir. Yani 30 ile fırlatılan adam 30 ile geri dönmez. 20 ile geri döner. Enerjisi azalmalı. Tepe noktasında her halükarda anlık duruyoruz. Hızımız 0. Yukarı çıkarken ortalama hızımız 30 ile 0 arasındadır. Aşağı inerken ortalama hızımız 20 ile 0 arasındadır. Şimdi bu adam aslında düzgün yavaşlamayacak. Çünkü hıza göre direnç kuvveti değişir. Direnç kuvveti değiştikçe net kuvvet değişir. İvme değişir ama kolay hesap olsun diye söylüyorum. Sanki 30 var 0 var. Ortalaması 15'lik hızla yukarı çıkıyormuş gibi düşün. Aynı mesafeyi, aynı x mesafesini çıkıyoruz ve iniyoruz. H mesafesi ya da 0'dan 20'ye 10'luk hızla iniyormuşum gibi düşün. X eşittir VT. Ortalama hızım küçükse hareket sürem büyüktür. Yol aynı yol. İnerken ortalama hızım daha küçük olduğu için daha uzun sürede inerim. Çıkış ve iniş süreleri simetrik değil. İniş süresi çıkış süresinden büyüktür diyebiliriz. Bir boyutta düşey hareket bitti. Artık ikilere geçiyoruz. Yatay atış ve eğik atışı işleyeceğiz. O derslerde görüşürüz.